İyi günler arkadaşlar. 18 Nisan iddaa tahminleriyle sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün az maç olduğu için az bir tahmin yaptık. Bolton MS1. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bolton. 417 kodlu maç arkadaşlar. MS1 417. Leicester arkadaşlar 3.5 alt dedik. Leicester maçına 3.5 alt. 991 kodlu maç. Real Madrid maçına arkadaşlar 992. MS1 diyebilirsiniz arkadaşlar. 2.5 üst, 3.5 üst olabilir bu maç. Başka ne diyebilirsiniz arkadaşlar maça? KG diyebilirsiniz. Üst diyelim. 2.5. Varnamo maçı arkadaşlar da burada var mıdır? Evet, 415 maçı. 1.5 üstü zaten. Kaç? 415. Şu maça ben bir şeyden bakayım arkadaşlar. 2.5 üst son olasılığı ne kadar? 2.5 üst diyebilirsin arkadaşlar. 1.5 üst. Şu an canlı oynanan maçlar arkadaşlar. Bakayım onlara. Tayland'dan. Oranlar o kadar fazla gösteriyor mu? Gösteriyor. Arkadaşlar 2.5 üst. 2 ve 1.5 üst. Şunları ben dün seçmiştim de. Haberim olsun diye canlıdan. Arkadaşlar Tayinav maçında ilk yarı gol olabilir arkadaşlar. Zaten son 15 dakika kalmış. Bakalım olacak mı? Biz devam edelim. Lefemik maçı arkadaşlar. Leif. Böyle bir maç. Bunlar da bu maç şeyde canlı da arkadaşlar. Yani sitelerde oynayabilirsiniz. 2.5 üst. Varnama maçı var.
415. Zaten ay ikisi aynı. 1.5 üst, 2.5 üst. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de basketbol maçı arkadaşlar. Ben onu kuponda paylaştım. Fenerbahçe'nin basketbol maçı var arkadaşlar. İyiye karşı takım Panathinaikos'tu galiba. Bitti. Panathinaikos arkadaşlar. İyiye ilk yarı 1.5 handikapla çevresine arkadaşlar Panathinaikos alır bence. Kimin? Evet. İyiye 1 diyelim. Kupon taşta paylaştığım kuponlar arkadaşlar. Bir işte bunlar var. Bolton Bayern Münih maçına 3.5 üst diyelim. Barcelona Real Madrid. Leicester maçına 3.5 alt. Panathinaikos maçına arkadaşlar 2 kere 1 dedim. 5.81 gibi bir oran var arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar sürpriz bir kupon yaptım. Leicester Atletico Madrid 2'den 2 dedim. Real Madrid maçına 1'den 2 dedim arkadaşlar. Bakalım tutma olasılığı ne kadar, %50 diyelim size. Mavi. Bunu bana arkadaşlar şimdi yüksektir. Çünkü dakika 30 olmuş. 2.50 falan vardır bunların. Başka bir şey olsa arkadaşlar ben araştırmalarım devam edecek. Size bildiririm zaten, paylaşım yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bol kazançlı günler.